Alo. He canım, nasılsın? Hamdolsun.
Şu adaya doğru dönelim.
Haydi Allah, hop hop hop.
Uşaklar nereye gidiyorsunuz?
Adaya.
Ne işiniz var adada?
Adada.
Puk mu var?
Martı yumurtası toplayacağız.
Mustafa elindeki kürdan değil kürek kardeşim, kürek kürek. Nasıl tutuyorsun öyle?
Onu çekmeye...
Vallahi çeksene.
<laughs> Ola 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 sallıyorsun.
Hadi tutsana abi ya.
Ola niye sallıyorsunuz?
Yanındakine bak nasıl kürek tutuyor yanındakine ha. O gayret.
Ya biraz ben çekeyim daha. Gel Mustafa yeter.
Oo.
Gelsene buraya.
Dur dur dur.
Atarım telefonu ha.
Dur dur onu dur dur.
Durdurmayacağım böylece.
Ortaya bas.
Ortaya.
Çeksene be.
Nereye gidiyor rezilliğe?
Hadi canım. Hadi bakayım yallah.
Bu niye yan yattı?
Çek lan çek.
Ah! Ne yapıyorsun sen?
Çekil çekil.
Adama bak, küreğin sapını kıçıma soktu.
Şşş, kayıt yapıyoruz oğlum burada.
Ha pardon ya.
Adaya gidiyorlar. Kamervanın adasına.
Şşt, bana bak. Kafeslerin oraya mı gidelim yoksa arkaya mı bırakalım?
Hayır canım, adaya çıkalım bir kere de.
Ama adam dedi kafeslerini oraya çekin dedi. Olmaz.
Oraya o zaman ileriye.
Oo, kavermana bak.
Aa, nereye?
Nasıl ben iyi çekiyorum ya.
Harika.
He?
Harikasın.
Bilginden daha mı iyi?
Harikasın. Evet, kapatıyorum.
Evet.
Çek çek.
Ya gel çek bile. Daha yeter.
Çek de. Ya bırakma bizi burada.
Yok. <laughs> Ya çek.
Ya rahat bırak ya adamı. <laughs> Su aygırı.
Kayıt yapayım.
<laughs>
Ben sana demedim güneşte oynama. Ha?
Su aygırı vallahi. <laughs>
He? Ben sana demedim güneş. Bekçilerle oynama. Ha bir geç. Ha. Üstünü başını kırıyorsan hep. Ben sana demedim ya. Sen de var ya yapsaydın. Sen de var.
Bravo, öyle eğitimler diye bağır.
Ee, ee, ee.
Sen ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun ya?
Ee.
Ha, böğürme böğürme.
Sen, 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 sen haklısın.
<laughs>
Kulağıma küfür. Gel işte yan yana çekelim gel. Burak gel Burak. Gel şöyle.
Hadi kardeş kardeş poz verin.
Kardeş kardeş. Ay biz çıkarız. Helal.